Merhaba arkadaşlar, WatchWolf'a hoş geldiniz. Bugün One Way to Life'ın yeni bir devloguyla karşınızdayım. Şimdi gördüğünüz gibi yan tarafta zombilerimiz homurdanıyor. Şimdilik onları boş verin. Ben girişimi yapayım. Şimdi arkadaşlar bir önceki devlogu 2 hafta önce yayınlamıştım. Bu 2 haftalık sürede ise ufak ufak bir sürü geliştirme yaptım. Ve bu geliştirmeyi de şu an size anlatırken unutmamak için not aldım. O yüzden arada bir notlarıma bakacağım. Şimdi ana başlıklara bakarsak 4 ana başlığımız var. Bunlardan birincisi UI ekledim. İkincisi zombi sesleri ki homurdanıyorlar. Üçüncüsü zombilerimiz artık bize vurabiliyor. Bir önceki devlogda hatırlarsanız bizim yanımıza geldiklerimizde bir saldırı animasyonu oluyordu ama bize vuramıyorlardı. Ve dördüncüsü ise artık zombi sürülerimiz var. Bunlar aniden ortaya çıkıyorlar ve bize saldırıyorlar. Şimdi ilk başta başlarsak zaten UI'miz önce boştu. Şu an görüyorsunuz bir crosshair'imiz var tam ortada gördüğünüz gibi. Sol altta bir cam barımız var ve sağ altta silahımızın kaç mermisi olduğunu gösteriyor. Bu tabanca özel böyle bir gösterim. Yani diğer silahları alırsam bir de şarjördeki merminin haricinde de toplamda kaç tane mermimiz kaldığını da gösteren bir sistem var. Tabanca bizim ana silahımız olduğu için bunun mermisi asla bitmiyor ve bu yüzden sürekli olarak hani şarjördeki mermi sayımızı gösteriyoruz. Zaten genel cephane olarak mermimiz sınırsız tabancada. Şimdi crosshair'e şöyle bir şey yaptım. Şimdi crosshair'imiz bu şekilde nokta halinde gösteriyor ama yani bildiğiniz üzere mermimiz dağılıyor. Bu noktaya gitmiyor. Bu tahmini bir nokta. Ve şöyle sağ tıkladığımız zaman bu nokta siliniyor. Sağ tıklamayı bıraktığımız zaman tekrardan geliyor. Can barı ise klasik can barı. Düşman bize vurdu, canımız azalıyor. Hatta bu can barında bir tutorial'da can sistemi nasıl yapılır tutorial'ını göstermek için yaptığım can barıydı. Aynı can barını burada da kullandım. Onun haricinde de şimdi ateş etmek istemiyorum. Çünkü zombilerin başımı toplamak istemiyorum. Burada da gördüğünüz gibi sol tarafta şarjör içindeki mermi, sağ tarafta da toplam mermimiz görünüyor. Şarjör haricindeki toplam mermimiz görünüyor. Haricinde de silah değiştirirken gördüğünüz gibi yukarıda bazı işte hani bir alanımız var. Burada hangi silah seçtiğimizi görüyoruz. Bu şekilde. Şöyle bakıyorum. Evet, genel olarak UI'miz bu şekilde. Şimdi zombi seslerine gelirsek şöyle yaklaşalım. Gördüğünüz gibi homurdanıyorlar. Zombilerimizden iki farklı sesi var. Bu gördüğünüz agresif, pardon agresif değil, sakin olan homurdanma sesi. Bir de bizi fark ettiklerinde ve saldırdıklarında daha sık ve sert olarak çıkardıkları agresif sesleri var. Haricinde de yürüdükleri zaman da adım seslerini duyuyoruz. Buradaki adım seslerini şu bizim adım sesimizle aynı şekilde yaptık. Ki burada tek bir zemin var ama farklı zeminlere göre de bu sesler değişiyor. Yani işte metale basarsan metal, tahtaya basarsan tahta sesi geliyor. Yani aynı sistemi orada da kullandım.
Şimdi artık zombilerimiz bize vurabiliyor. Hem burada can sistemimizi gösterelim, hem de işte diğer özellikleri göstereyim. Şimdi ilk başta bir tur gidip ölelim ve ne olduğunu görelim. Şöyle zombilerimize kendimizi gösterelim. Evet, iki tanesi peşimize geldi. 2-3 tanesi şu an etrafımızda. Hop, ölür bunlar. Canımız azalıyor. Ve gördüğünüz gibi öldü. Şöyle gürültülü ortamdan çıkalım ve ne olduğunu anlatayım. Şimdi burada birincisi zaten player artık hasar alıyor gördüğünüz gibi. Düşman bize vurduğu zaman yumruk sesi geliyor ve bunu sürekli yapmadım. Haricinde de bir bizim işte karakterin canının acıdığını gösteren A tarzı sesler geliyor. Bunları her vuruş eklemedim. Belli bir zaman aralığı var. Bu zaman aralığında bir çalıyor. Bunun da sebebi şu, sürekli karakterin ses çıkartması kötü oluyordu. Fark ettiğiniz üzere hasar aldıkça ekranımız kızarıyor. Yani ne kadar çok darbe yersek ekran o kadar kızarıyor ve kızarıklığı yavaş yavaş geçiyor. Can bittiğinde de gördüğünüz gibi karakterimiz yere düşüyor ve ölüyor. Son bir kez daha görelim. Sonra genel bir denemeye geçelim. Gördüğünüz gibi düştük ve öldük. Şimdi size göstereceğim şey hani hem bir bu seslerle beraber oyunun nasıl bir dinamiğe kavuştuğu hem de bir sürü zombi saldırısının nasıl olduğu. Burada belki Uzi kullanabilirim veya bu silahı kullanabilirim. Hani bana kalırsa şu an bu SMG oyunun en dengeli silahı. En güçlü silahı değil ama en dengeli silahı. Kullanımı en kolay olan silah bence bu. Hadi bununla gidelim. Önce şu üçünü öldürdükten sonra şuradan gelenleri hallederim. Tamam, başka gelen var mı? İki tane de buradan geldi. Sesi duyan geliyor. Yani şu crosshair'ı bu arada daha önce kullanmıyordum. Hani eklememiştim. Bunu da ekleme sebebim oyunu birkaç kişiye denettim ve çok oynayamadılar. Bu yüzden dedim ki crosshair galiba gerekiyor. Çünkü çok realistik bir oyun yapmıyorum zaten. Hani realistliğe bağlı kalmama çok gerek yok gibi düşündüm. Ki aslında bence de hani ekledikten sonra oyunu kolaylaştırdığı için de oyun zevkini de arttırdı. Tabii yine uzun mesafelerde crosshair açmak zorundayız ve direkt headshot atmak istiyorsak crosshair'ı, pardon crosshair diyorum, aim yapmak zorundayız yani şu hareketi. Çünkü tam noktasına gitmediği için mermi yani hedefi tam alamıyoruz. Sadece üstün körü bir tahmin veriyor bize. Tabii bu silah gibi az seken silahlarda daha kullanışlı. Daha çok seken silahlarda yine birazcık özelliği kalmıyor gibi.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi şu alanı yeni yaptım. Şimdi bakalım bu alanın bize getirdiği şey neymiş? İlerliyorum. Burada şöyle sağlam bir silah ihtiyacım var. Anlamışsınızdır ne olacağını. Evet, geliyorlar. Pompalıya geçmenin vakti geldi. Gördüğünüz gibi 40 tane zombiyi de bu şekilde indirmiş olduk. Evet. Bir anda etraf sessizleşti. Şimdi genel olarak bakarsak yaptığım yeni şeyler bunlar. Aniden tetiklenen zombi sürüleri ve oyunun hissiyatının iyileştirilmesi ve daha çok aslında oyun eksiklerinin tamamlanması gibi bir şey oldu. Tabii ki yeni özellikler gelmeye devam edecek. Umarım bu yeni eklenen şeyler sizi tatmin etmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Çünkü bunlar kanalın büyümesi için, oyunumu geliştirebilmem için ve daha fazla insana ulaşabilmem için benim için çok önemli. Bir sonraki devlogda görüşmek üzere.